Gecekondu mahalle, karanlık sokak, ters kelepçe. Tek hedefte Kalaşnikov, Uzi elde. Sokağın belalı %100'ü de. Hele yüzünü bir dönsene, apaçık ortada. Cinayetin üstü örtülse de ters tepki olabilir yani. Bu varoş semtin kıyak hali. Bizi bile biliyor, gerek yok hani fani dünyada cehennem yaşı sabi. Bir kolu kesik radyoda çalıyor yine Müslüm Baba. Damar akan kana damar akıyorsa sonu belli meçhul bir yolda sorma. Yaşamak oldu haram, gökyüzü karanlık, omuzlar bayat. Hüzünle doldu hayat, feleğin çemberinde kaldım dımdızlak. Yaşamak oldu haram, gökyüzü karanlık, omuzlar bayat. Hüzünle doldu hayat, feleğin çemberinde kaldım dımdızlak. Arada bul, karada kurt gibi havada su, kanada.